Hello ladies and gentlemen. <laughs> Tanrı ve ahlak ilişkisi hakkında bir canlı derse başlayacağım. İnteraktif bir canlı derse. Onun tanıtımı ile ilgili pek fazla bir şey yapmadım. Biraz kontenjan var. O yüzden <laughs> kontenjan dolması için tabii ki <laughs> bir tanıtım videosu çekmek istedim. Ufaktan böyle dersin içeriğine, işleyişine ve lojistik detaylara bakacağız. Aynı zamanda sürpriz bazı konuklar olma ihtimali var. Pek çok kişiye çağrı yaptım. Fırsat bulduklarında gelebileceklerini söylediler pek çoğu ama gelirler mi gelmezler mi bilmiyorum. Onun bir reklam <laughs> şeyi açısından böyle bir ders yapayım dedim. Bu sunum çok renksiz olacak. Dümdüz yazı formatında hazırladım. Ama umarım içeriğinde keyif alacağınız şeyler vardır. Ders sunumları bu kadar renksiz olmayacak diye umuyorum ve daha fazla böyle sunum resimli <laughs> vesaire olmasına özen göstereceğim. Ama konu olarak yoğun bir ders olacak, bekleyecek sizi. Hazırsanız başlayalım. Sunum özeti. Önce bir dersler hakkında genel bilgi vereceğim. Bu dersin ne olduğu, nasıl işleyeceği, ne zaman yapılacağı vesaire ile ilgili. Sonra konu başlıklarına, 4 ana konu başlığımız var. Onlara gireceğim. Onların biraz detayına bakacağız. Ardından sürpriz konuklarımızdan bahsedeceğim. Haftalık opsiyonel ödevler yapma imkanınız olacak. Benden dönüt alma imkanınız olacak. Onlara bakacağız. Ve lojistik bazı meselelere, yani nasıl kaydolabilirsiniz bu derse vesaire, ona bakacağız. Dersler hakkında genel bilgi. Şimdi bu dersler hem Tanrı ahlak ilişkisine hem de metaetiğe bir giriş olacak. Metaetik nedir? Ahlakın doğası, mantığı, ahlaki bilgi, ahlaki motivasyon gibi konularla ilgilenen, ne doğrudur ne yanlıştırdan da ziyade ahlaka kuş bakışı bakan bir ahlak felsefesi disiplinidir. Bu derste hem Tanrı ahlak ilişkisini işleyeceğiz hem de metaetiğin temel bazı problemlerine genel bir giriş yapmış olacağız. Yani derslere gelirken metaetik arka planım yok diye anlamam diye düşünmeyin. Arka planı zaten gerektiği yerde vermeye çalışacağım. Seviye dolayısıyla başlangıç seviyesindekilere de, yani konuya yabancı olan insanlara da, ileri seviyedekilere de uygun olacak. Yine de yoğun bir ders programı, yoğun bir müfredat olacağı için çaba harcamanız gerekecek. Yani notlar almanızı ve kaydolan videoları tekrar izlemenizi yeni başlayan biriyseniz şiddetle öneririm. Bu dersler canlı olacak, interaktif olacak ve sunumlu olacak. Ben bu şekilde sunum yapacağım ama belli bir saatte buluşacağız. O saat içerisinde canlı bir şekilde yapacağız bu dersleri ve hem sunum şeklinde gidecek hem de tartışma şeklinde gidecek ya da sorularınız olursa onlar üzerinden de devam edebileceğiz. Zoom üzerinden yapacağız bu dersleri. Zoom kullanacağız ve derslerden önce size bunlarla ilgili mail gelecek, Zoom linkleri gelecek. 17 Haziran Cumartesi günü ilk oturumu yapacağız. Saat sabah 10'da. Eğer değişebilirse, katılımcılardan gelirse işte çok erken vesaire gibi feedbackle hala değişmeye açık şu anda bu hafta içi en azından.
17 Haziran Cumartesi günü ilk oturumu yapacağız. 4 hafta boyunca sürecek bunlar ve 4 hafta boyunca hafta sonları, cumartesileri, pazarları ikişer saat, üçer saat şeklinde buluşacağız. Yani hem cumartesileri hem pazarları ders yapacağız. Kaçıranlar için kayıt söz konusu olacak. Yani kaçırdınız diye bir ders tamamen kaçırdınız anlamına gelmeyecek. Derslere kaydınızı yaptırdıysanız kayıtlara erişim sahibi olacaksınız. Kayıtlar katılımcıların isteği üzerine satışa sunulmayacak. Çünkü hani herkes bu konular hakkında konuşmakta rahat hissetmeyebilir kendini veya görünmek istemeyebilir kayıtlarda vesaire. Dolayısıyla bu kayıtları satışa çıkaramayacağım. Satışa çıkarılmaması da böyle bir şey. Yani bunun bir tekrarı vesaire sonradan kayıtlara erişim gibi bir durumunuz söz konusu olmayacak. Dediğim gibi katılım linkleri adreslerinize gönderilecek. Şimdi konu başlıklarımız 4 modülden oluşuyor. Bu 4 modül Tanrı ahlak ilişkisine dair ve Tanrı'yla ahlak dışında da iyi hayat meseleleriyle ilgili, onların hepsiyle bağlantılı 4 ana başlık olacak. Birincisi Tanrı ve ahlak ontolojisi. İlk 3 oturum Tanrı varsa objektif ahlak, yani Tanrı objektif ahlak konusunda nasıl fark yaratabilir? Ateizm objektif ahlakla uyuşur mu, uyuşmaz mı? Bu konu başlıklarına bakacağız. Tanrı ve ahlaki bilgi şeklindeki ikinci modülde ise bu dördüncü ve beşinci oturumlarımızda. Burada da ahlaki bilgiyle ilgili genel bazı modellere bakmanın yanı sıra aynı zamanda Tanrı ahlaki bilgi açısından, ahlaki bilgi edinebilmemiz açısından bir fark yaratabilir mi konusunu inceleyeceğiz. Ardından Tanrı ve ahlaki motivasyon konusuna bakacağız. İşte ahlaklı olmamız için bir nedenimiz var mı? Neden ahlaklı olmalıyız? Ve Tanrı bize bu nedeni verebilir mi? Sorularına değineceğiz. Son modülde ise 8. oturumumuzda, son oturumumuzda tek oturum süreceğini düşünüyorum. Tanrı ve hayatın anlamı meselesine bakacağız. Tanrı yoksa hayat anlamsız mıdır vesaire, bunu inceleyeceğiz. Detaylı bir ders programımız olduğunu söylemiştim. O yüzden her bir modülü tek tek açacağım şimdi. Tanrı ve ahlak ontolojisi şeklindeki o başlığa sahip ilk modülümüzde genel temamız Tanrı ve objektif gerçek ahlaki doğrular, değerler ve sorumluluklar meselesi olacak. Bunların olması için Tanrı'ya ihtiyaç var mı? Tanrı bu konuda bir fark yaratır mı? Gibi konu başlıklarını inceleyeceğiz. Metaetiğe genel bir giriş yapacağız başta. Özellikle işte ahlaki realizmin ve anti-realizmin türlerine bakacağız. Aynı zamanda inşacılığın daha kısa bir incelemesi söz konusu olabilir. Realizm ve antirealizm tartışmasına kısa bir bakış atacağız. Yani bizim ahlak konusunda realist olmamız için tavır bağımsız ahlaki gerçekler dediğimiz türden şeylerin olup olmadığı konusunda gerçekçi olmamız, evet dememiz bu soruya için ne gerekiyor? Buna bakacağız. Ardından realistlerin ve antirealistlerin tartışmalarına bakacağız. Yani realizmi kabul etmemiz için ne gibi gerekçelerimiz var? Antirealizmi kabul etmek için ne gibi gerekçelerimiz var? Bunları inceleyeceğiz kısmen. Ve Tanrı ve objektif ahlak meselesine giriş yapacağız. Bu argümanla, metaetik ahlak argümanları dediğimiz argümanlar.
Bu ne demek? Yani Tanrı varsa objektif ahlak vardır. Tanrı yoksa objektif ahlak olamaz. Veyahut olması ihtimali çok düşük olur. Yani objektif ahlak diye bir şey varsa şayet bu Tanrı'ya inanmak için bize güçlü bir gerekçe sağlar diyen argüman ailesini inceleyeceğiz. Burada özellikle teizmin metaetikteki avantajlarını, realizmi daha iyi kapsayabileceğini, realizmle daha bağdaştığını göstermeye çalışan bir takım avantajları inceleyeceğiz. Böyle avantajlar olduğunu söyleyenler var. İşte ne olabilir? Ahlaki doğruların zorunlu doğrular olmasından yola çıkan bir argüman var mesela. Eğer naturalizmde hiçbir şeyin varlığı zorunlu değilse, evren ya da evrendeki diğer şeyler var olmayabilirse, bu durumda naturalizmde demek ki zorunlu doğrular olamayacağı için ahlaki doğrular da olamaz diyen bir argüman var mesela ya da bir görüş var. Veyahut naturalizmde ahlaki doğrular tuhaf olacaktır. Naturalizme ahlaki doğrular oturmuyor diyen bir görüş var. Yani çok farklı şeyler bu ahlaki doğrular. Dolayısıyla naturalistsen bu ahlak falan konularında realist olamazsın diyen bir argüman var. Bunlara bakacağız. Yani metaetikte bazı avantajları olduğu söylenen şeyler var teizmin. Bu avantajları inceleyeceğiz ve gerçekten avantajlar mı yoksa avantajsalar da yıkıcı derecede avantajlar mı? Teistik bir metaetiği kabul etmek için güçlü gerekçeler veriyorlar mı? Bunlara bakacağız. Bir ahlak argümanının, metaetik bir ahlak argümanının başarılı olması için gereken koşulları inceleyeceğiz. Mesela burada şöyle bir şey var. Atıyorum ateistik teorilerin sorunları var. Okey. Teistik teorilerle karşılaştırdığınız zaman ateistik teorilerin sorunlarının çok ağır olmaması, çok böyle üstesinden gelinemeyecek seviyede olmaması halinde sorunlarına rağmen teistik metaetiğin ateistik bir metaetiğe kıyasla ciddi avantajları olmayabiliyor mesela. Dolayısıyla bu karşılaştırmayı yapmamız gerekiyor. Yani hangi kriterleri karşılarsa bir metaetik ahlak argümanı başarılı olur ve bu kriterleri karşılıyor muya bakacağız. Özellikle bir de teistik metaetik teorileri dediğimiz bir teori ailesine bakacağız. Yani Tanrı'yı bir şekilde objektif ahlakı açıklamak için kullanan teorilere bakacağız. Bunlar özellikle ilahi durumcu dediğimiz teoriler. İlahi buyruk teorisi mesela bunun alt aileleri, alt türlerinden biri. Ama bütün metaetik teorileri sadece ilahi buyrukçu teoriler değiller. Aynı zamanda ilahi arzu teorileri var, ilahi doğa teorileri var, ilahi motivasyon teorileri var. Bu tarz bir takım farklı ilahi durumcu teorilere sahibiz. Dolayısıyla bu teorilerin hepsine kısaca bakıp avantajlarına, dezavantajlarına birbirlerine kıyasla göz atacağız.
Teistik metaetik teorilerini değerlendireceğiz dedik ve ilahi durumcu bir teori olmadan, yani metaetiğimizde bariz bir şekilde Tanrı'ya başvurmadan da ahlak argümanını formüle edebilir miyiz? Buna bakacağız. Çünkü bunu yapmaya çalışan bazı yaklaşımlar var. Yani ilahi buyrukçu vesaire olmasak bile teizm ahlaki realizmle ya da ahlaki doğrularla ilgili daha objektif doğrulardan bahseden görüşlerle daha iyi bağdaşır diyen bazı ahlak argümanı türlerinden bahsedeceğiz. Dolayısıyla ilahi durumcu teoriler olmadan da ahlak argümanını savunulabilir mi meselesi önemli bir mesele ve buna da bakacağız. İkinci modülümüz Tanrı ve ahlaki bilgi konusunda, yani ahlak epistemolojisi konusunda. Epistemoloji bilgi felsefesi bildiğiniz gibi. Genel temamız ahlaki bilgi için Tanrı'ya ihtiyaç var mı? Veyahut Tanrı ahlaki bilginin imkanını, mevcut biçimini vesaire daha iyi açıklıyor mu? Bunlara bakacağız. Burada tabii ahlak epistemolojisine genel bir giriş yapacağız. Ahlak epistemolojisinde bazı temel modeller var. Mesela kimileri ahlaki güvenilirlikçilik diye bir model var ki epistemolojide genel bir güvenilirlikçilik var. Güvenilir bazı zihinsel yetilerin sonucunda olması halinde ahlaki inançlarımızın bilgi teşkil edebileceklerini söyleyen türden bir yaklaşım bu. Veya ahlaki rasyonalizm diye bir şey var. İşte zihnimizde sallıyorum belli türden ahlaki sezgiler uyanıyor bazı ahlaki konular üzerine düşündüğümüzde ve bu şekilde salt sezgi yoluyla mesela veya salt belli önermelerin kendi kendilerinin kanıtlarını içlerinde taşıması, self-evidence dediğimiz ya da doğruluğu kendiliğinden menkul bazı önermeler olduğunu iddia eden yaklaşımlar var. Bunlar işte durup düşündüğünüz zaman evet bu doğru, bu yanlış diyebiliyorsunuz ve bu size ahlaki bilgiyi veriyor diyen yaklaşımlar. Bazı yaklaşımlar ahlaki bilginin bu şekilde sezgiyle değil gerçekten empirik olduğunu, yani empirik yolla, gözlem yoluyla neyin iyi, neyin kötü, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu görebildiğimizi iddia ediyorlar. Bu tarz teorilere de kısmen bakacağız. Reflektif denge diye bir teori var. En meşhur teorilerden, en popüler teorilerden biri. Reflektif denge teorisi epistemolojide bağdaşımcılık dediğimiz bir yaklaşım var. Bağdaşımcılığın ahlak epistemolojisine uyarlanmış hali gibi. Bu teorilerin hepsini inceleyeceğiz ki bunların hepsi de ateistlere açık teoriler. Yani ateistlerin benimsememesi için herhangi bir net neden yok. Ahlak epistemolojisindeki modelleri göreceğiz kısacası. Ahlaki bilginin imkanına yapılan itirazlara bakacağız. İşte fikir ayrılıkları argümanı gibi argümanlar var veya nedensel etkileşime ahlaki doğrularla giremememiz üzerinden ahlaki doğruların bilgisine ulaşamayacağımızı iddia eden argümanlar var. Bunlara bakacağız ve bunların ateistik bir ahlak epistemolojisi açısından sonuçlarını inceleyeceğiz. Yani ateist için mesela bu zorluklar, bu ahlaki bilginin imkanına dair karşıt görüşler aşılamaz mı? Yoksa aşılabilir mi? Artı teizm burada bir avantaj sağlıyor mu? Örneğin Güvenilirlikçiliği ele alın mesela. Teizm doğruysa Tanrı bizim ahlaki yetilerimizi güvenilir bir şekilde doğruya ulaşacak şekilde tasarlamış olabilir. Evrimsel süreci kullanarak veya kullanmayarak. Ateizm doğruysa sadece bunların hayatta kalma değeri önemli olduğu için doğruyu takip edeceği yönünde ya da doğruyu güvenilir bir şekilde ortaya koyup çıkaracak, ona ulaşabilecek türden ahlaki yetilere, ahlaki sezgiye ya da başka yetilere sahip olabilmemiz muhtemel olmayabilir diyecekler. Dolayısıyla burada teizm avantajlı, ateizm değil denebilir. Sonrasında elbette epistemolojik ahlak argümanına bakacağız. Yani epistemolojik ahlak argümanını savunanlar nasıl savunuyor? Buna bakacağız. Ve teistik ahlak epistemolojisi modellerinin neye benzeyebileceğini, teizmin ahlak epistemolojisi açısından yaratabileceği farkın mahiyetini inceleyeceğiz. Ve teistik ahlak epistemolojisi modelleriyle ateistik alternatifleri karşılaştıracağız. Yani ne kadar ciddi bir avantaj veya dezavantaj var, bunu inceleyeceğiz. Tanrı ve ahlaki motivasyon konusuna gelecek olursak burada genel tema ahlaklı olmanın enayilik olmaması için, yani bizim gerçekten rasyonel bir şekilde ahlaklı olabilmemiz için Tanrı şart mı meselesi ya da Tanrı bunu çok daha makul mü kılıyor meselesine değineceğiz. Neden ahlaklı olalım sorusuna da genel bir giriş yapacağız aynı zamanda. Özellikle burada gerekçeler ve ahlaki motivasyon tartışmaları ile ilgili metaetik teorilerinde arasında, metaetik tartışmaları arasında ayrı bir tartışma var. Bu tartışmaya biraz bakacağız. Farklı gerekçe türleri var mesela normatif ve motive edici gerekçeler diye. Bu ayrıma bakmamız gerekiyor. Çünkü normatif gerekçeler mesela sizi ikna etmesi gereken türden gerekçeler. Yani siz bir argüman veriyorsunuz diyelim ki. Bu argüman tamamen makul, doğru öncüllere dayanıyor, doğru bir akıl yürütmeye dayanıyor. Rasyonel biriyseniz bunun doğru olduğuna ikna olmanız lazım. Ama siz rasyonel biri değilsiniz diyelim ki. Dolayısıyla o argümana ikna olmuyorsunuz. Burada dolayısıyla normatif bir gerekçeniz var o argümanı ve sonucunu kabul etmek için. Ama siz onu kabul edemiyorsunuz. Çünkü sizi motive edebilen ya da sizi ona mesela inanmaya iten türden bir gerekçeye sahip değilsiniz. Dolayısıyla burada motive edici gerekçelerle normatif gerekçeler arasında bir fark var. Mesela Tanrı varsa motive edici gerekçelerimiz konusunda gerçek bir fark olmayabilir belki diyecek bazıları. Ama normatif gerekçeler açısından bir fark var. Yani rasyonel birinin ahlaklı olması için iyi bir gerekçe sunuyor bize teizm diyebilirler. Neden ahlaklı olmalıyım sorusuna bakacağız ve bu soruyu nasıl anlayabileceğimiz konusunda ve bu soruya verilebilecek cevap türlerine bakacağız. Motivasyon konusunda içselcilik ve dışsalcılık meselesine gireceğiz. Özellikle ahlaki motivasyon konusunda tabii. Biraz ahlak psikolojisine, psikopatlar ve ahlaki gerekçeler konusundaki tartışmaya bakacağız ki bu psikopatlar özellikle motivasyonda dışsalcılık dediğimiz yaklaşım. Yani ahlaki inançların kendi başlarına motive edici olmadıklarını ve başka şeyleri gerektirdiklerini motivasyon için belli bir psikolojik durum mesela söyleyen Bir görüş var. O görüşün gerekçelendirilmesi için kullanılan bir argümanın parçası psikopatlar. Tanrı ahlaki motivasyon açısından nasıl fark yaratıyor? Normatif gerekçeler açısından da düşünürsek, diğer motive edici gerekçeler açısından da düşünürsek ona bakacağız. Bunun dışında ahlak ve kişisel çıkar ilişkisine biraz bakacağız. Yani bu ilişki nasıl formüle edilmeli? İşte ahlak sallıyorum kişisel çıkarla sürekli bağdaşmak zorunda mı? Ara sıra çatışmaların olabileceği türden bir şey mi kişisel çıkarla? Yoksa işte mesela bazılarının dediği ahlakla kişisel çıkar arasında ayrım hiçbir şekilde mi yok? Bunu söyleyen özellikle erdem etikçileri gibi insanlar var. Ve son olarak ahlaki motivasyon konusunda teistik ve ateistik yaklaşımları değerlendirip karşılaştıracağız. Yani bunlar arasında bir avantaj dezavantaj durumu ne? Hangisi daha avantajlı, hangisi daha dezavantajlı? Bunlara bakacağız. Dördüncü modülümüz Tanrı ve hayatın anlamı ile ilgili. Genel temamız burada Tanrı yoksa hayat anlamsız mıdır sorusu. Önce bir hayatın anlamı tartışmalarına genel bir giriş yapacağız. Hayatın anlamıyla neyi kastediyoruz sorusunu yanıtlamaya çalışacağız kısmen. Ardından doğaüstü ve hayatın anlamı arasında bağlantı kuran teorilere bakacağız. Yani doğaüstü herhangi bir şeyle, sadece Tanrı'yla değil. Mesela ruh teorileri böyle, amaç teorileri kısmen böyle. Aşkın gerçeklikle bir bağınız olması gibi bir hayatın anlamı kriteri sunan aşkın gerçeklik teorileri gibi bir teori var. Bunlara bakacağız. Ve Tanrı neden hayatın anlamı konusunda fark yaratsın sorusunu soracağız. Ardından da elbette objektif naturalist hayatın anlamı teorileri var. Susan Wolf'un, Thaddeus Metz'in ve Aristoteles'in hayatın anlamına dair yaklaşımlarına bakacağız. Subjektif naturalist teoriler var. Bunlara bakacağız ve hayatın anlamını reddeden görüşe de bakacağız. Neden hayat anlamsız der biri tam olarak ona bakacağız. Mesela bir neden, hiçbir şekilde ahlaki gerçeklerin ya da objektif bir ahlakın var olduğunu kabul etmediğiniz zaman ya da değerle ilgili bütün şeyler subjektiftir dediğiniz zaman hayatın anlamı yoktur diyor. Dolayısıyla değer subjektifse hayatın anlamı yoktur. Ya da değer konusunda gerçek bir şeyler yoksa, değer bizden bağımsız bir gerçekliğe tekabül etmiyorsa hayatın anlamı yoktur. Dolayısıyla bu şekilde olduğundan dolayı da hayatın anlamını reddediyoruz diyen bir görüş var. Bu tarz bir takım görüşler var. Evrende genel olarak önemsiz olmamızdan yola çıkan görüşler falan, bunları da ele alacağız. Ve son olarak naturalistik ve teistik teorileri ya da ateistik ve teistik teorileri birbirleriyle karşılaştıracağız. Sürpriz bazı konuklarımız var. Bu konuk listesi, yani açıkçası ne zaman gelebilirler, hangileri gelebilir bilmiyorum. Kendilerine teklifte bulundum. Zaman zaman gelebileceklerini, gelme fırsatları olursa belirttiler bana.
Enis Doko'yla görüştüm, Edip Yüksel'le görüştüm, Mehmet Miroğlu'yla görüştüm. Mehmet muhtemelen sürekli katılımcı olur. Altay Cem Meriç'le görüştüm, Egemen Kurtoğlu'yla görüştüm ve Hubeyb Öndeş'le görüştüm. Yani gelirlerse seviniriz çünkü ateistlere meydanı boş bırakmasınlar. Yani kendileri de ateist olmayan bir perspektifi tartışmalarda sunmak ve benim belki eksik anlattığım şeyleri tamamlamak açısından orada bulunurlarsa benim açımdan şahane olur. Umarım hepsi gelir zaman zaman, her oturum olmasa da ve güzel bir tartışma ortamı ortaya çıkar. Yani canlı, keyifli bir tartışma ortamı ortaya çıkar. Ve teşrif edip bizi onurlandırırlarsa Sayın Cemre Demirel'i davet ettim. Ama kendisi tam dönüş yapmadı. O mesaj arada kaynadı. Sonrasında konuştuk ama bu meseleyi konuşmadık. Cemre lütfen gel yayın. <laughs> Derslere lütfen gel yani. <laughs> Seninle bir bu teizm, ateizm, teizm, nihilizm meselesini tekrar bir konuşma fırsatı iyi olur. Buraya Cemre'den de çağrı yapmış. Cemre'ye de çağrı yapmış olalım. Sürpriz konuklarımız bu şekilde. Bir de haftalık opsiyonel ödevler olabileceğinden bahsetmiştim. Bu kısa kısa bir ödev şeklinde. Yani yapmayabilirsiniz de opsiyonel. Ama yapılırsa çok keyifli olacağını ve çok ilginç şeyler çıkabileceğini düşündüğüm bir format. Bu haftanın konusuyla ilgili 500.000 kelime arası bir yazma ödevi gibi düşünün. Mesela hayatın anlamıyla Tanrı arasındaki ilişkiyle ilgili modülü düşünün. Orada mesela dersleri işledik, oturumlar bitti ama ona rağmen bir hafta içinde mesela yapabilirsiniz. Veya diğer konularda Tanrı ve objektif ahlak konusunda işte şu argüman benim ilgimi çekti, şu pozisyon benim ilgimi çekti, 500.000 kelime arası bir yazı yazayım derseniz bunu yazmak gibi bir fırsatınız var ve benden geri dönüş, işte konu hakkında ileri okuma önerileri vesaire de alabilirsiniz. Böyle hazırlanıp gelebilirsiniz bu konuda. Kısa ödev konuları için sunumlarda, ders sunumlarında her hafta 10 öneri de yapacağım. Yani o hafta o modülde işlediğimiz konularla ilgili 10 tane soru vereceğim. Onlar arasından da seçebilirsiniz. Kendi sorularınızı da belirleyebilirsiniz. Şu argüman benim için daha iyi olur, bununla ilgili bir şey yapayım derseniz o şekilde de bir yazma ödevi söz konusu olabilir sizin için. Lojistik meselelere gelecek olursak, bu ücretli bir ders, katılım ücreti 1000 TL. İBAN'a yollanıyor ve siz bana mail atarsanız canlifelsefedersleri@gmail.com adresinden oradan kaydınızı sağlayabiliriz veya Twitter DM'den de ulaşabilirsiniz. Twitter benim en sık kullandığım sosyal medya malum. Kaçırdığınız ders olursa tekrar belirtiyorum, kayıtlara ulaşabileceksiniz. Zoom üzerinden yapacağız ve linkler derslerden önce maillerinize gönderilecek. Ayrıca ekstra sorularınız varsa da bu videonun altındaki yorumlarda onlara cevap verebilirim. Umarım çok güzel, bol katılımcılı ve bol eğlenceli, çok şey öğrendiğimiz bir ders olur bu. Ve ben açıkçası bir daha böyle bir canlı ders yapacağımı sanmıyorum. Çünkü hem organizasyonu hem hazırlığı çok külfetli ama sevdiğim bir konu olduğu için çok şükür yapabiliyorum. Dolayısıyla bu benden son <laughs> canlı bir felsefe dersi alma fırsatınız olabilir. Haberiniz olsun.
O halde arkadaşlar görüşürüz şimdilik. Kendinize çok iyi bakın. Umuyorum ki derslerde görüşeceğiz ve çok keyifli zaman geçireceğiz. Çok şey öğreneceğiz. Hoşça kalın.